Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Benim bir saat önce arkadaşım aradı kahvaltıya geleceğim diye. O geldi. Ben ancak evi toparlayabildim böyle üstten. Şimdi burada salçalı sucuklu böyle kavurmasını yapacağım. Patates kızartması yapacağım. Fırına böyle balık koydum gördüğünüz gibi. Tam gözükmüyor. Çayı demledim, kahvaltılık. Allah bereket versin. Değil mi? Evet, biz soframıza oturuyoruz. Zeynep, ben normalde sucuğu şeyle yaptıracak, yapacaktım salçalı ama Zeynep istemedi, sade istedi. Şimdi bize afiyet olsun. Anca hızlı hızlı o kadar hazırlayabildim. Hadi afiyet olsun, başlayın. Arkadaşım gitmeden önce bir kahve de yaptım. Dibek kahvesi. Bak ne kadar güzel duruyor. Faruk geldi. Biraz uyudu. O uyuyana kadar biz biraz hazırlandık. Biraz ama. Şimdi biraz dolaşacağız dışarıda. O da biraz. Çünkü normalde çıkmamız yasak. Yasak değil ama iyi değil. Hani
Bir saatliğine dolaşacağız.
hani bulaşmaması, bulaşmaması yani daha çok yayılmaması ama şeyiyle.
Öndeki araba.
Sıkıldık ama o yüzden dedik birazcık dolaşalım. Ondan sonra eve geçeceğiz inşallah.
Nereye geldik biz?
Sahile. <laughs>
<laughs> Sahile geldik dedik. Ya da bebeğe geldik. Bebekte üç beş tur atarım. Ne yapıyorsunuz?
Bebekte o nasıl bir şarkıydı?
Şey Demet abla var ya.
Evet abla.
<laughs> Demet abla değil miydi o?
<laughs> Evet.
<laughs> Demet abla. Canımız sıkıldı evde. Ben uyudum ama
Vallahi iyi mi yaptık, iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum. Temiz hava alalım derken inşallah bir şey, yani bir hastalığa yakalanmayız.
o kadar da değil canım.
Ya bilemezsin aşkım, normalde dolaşmayın diyorlar dışarıda. Şu son günlerde evden çıkmayın diyorlar. O yüzden bilmiyorum.
E aslında evde tamam şimdi canımız sıkıldı. Ne yapacaksın? Yani hep ev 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 ev. Zaten ilerleyen zamanlarda bunu yasa olur galiba büyük ihtimal birkaç haftalığına. Öyle. Biraz bebekte üç beş tur atak dedik.
Size de şimdi bebeği gösterelim. Almanya bebeği. <laughs>
Hemen kameranın önüne alıyorum. Ne yapıyor lan bu?
Otel gemisi herhalde.
Aşkım nasıl dönüyor?
Otel gemisi değil mi?
Oha, nasıl dönüyor?
Nasıl hızlı dönüyor gerçekten?
Kaptan. Sanki normal bir yolda döndün kaptan.
Yürüye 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 bilin bakalım ne bulduk.
Nereye?
Ne bulduk?
Ne buldun? Sanki hiç bilmiyorum.
Hadi gösterelim.
Yavaş yavaş. Hmm.
A V M koymuşlar oraya.
Ne koymuşlar?
<laughs> A V M.
Ama hiç güzel bir A V M değil. Yani güzel de o kadar güzel değil. Şimdi biraz onun için dolaşalım mı yoksa riskli mi diyorsun?
Bence biraz dolaşalım dedim.
Tamam.
Dolaşak bakak öylesine ya.
Aynen. İçini çekeriz size şimdi.
İçini çekek. İdare bildiğin A V M yani. Fıs. <laughs>
Ne yapıyordu orada? Dedikodu yapıyorlar resmen. Kimin etini yiyor bunlar?
Dedikodu yapmayın.
Diyor.
Biz fotoğraf çekiniyoruz.
Ancak dertleri fotoğraf, sabahtan beri fotoğraf çekiniyorlar aşkım. Yani çocukluğumu görüyorum.
Şimdiki çocuklar öyle ellerinde telefon.
Siz de çok şık duruyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Güzel mi? Arkadaşlar aslında burası bayağı bir dolu oluyor değil mi?
Hı hı.
Şuna bakar mısınız ya?
Kapatmışlar bile dükkanları. Saat şu an daha altı
Kapat, dükkanları
Ve
buçuk.
kapatmışlar ya.
az önce bir adam ve kadın vardı, hiç yukarıya çıkmanıza gerek yok dediler.
Şurada bir şey yazmışlar. Aufgrund der aktuellen Situation Hepsi kapatmış. Normal değil ya. A V M'nin bir de yukarısı var. Yukarı çıkmak istedik. Görevlileri çıkmayın dedi. Niye bilmiyorum. Vallahi hiç sonumuz güzel gitmiyor.
Koronavirüs başımıza bela çıktı.
Korona dediler. Korona, korona.
Çıkalım aşkım ya. Bir şey yok zaten.
Hiç sıfır yani.
Baksana bütün dükkanlar kapatmış.
Bütün dükkanlar kapatmış. Ya açık da tek tük şuna baksana.
Onlar da kapatacak galiba.
Onlar da kapatacak.
Şey zitsleri şu yapmışlar.
Normal değil.
Bak buraları kapat. Bak etrafında oturamazsınız diyor.
Göstersene be abi.
Bakın bir. Oturma yasağı var. Hani böyle çok bir arada oluyorsunuz ya ondan. Oturma yasağı gelmiş. Anlamıyorum ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Dışarı çıkıyoruz yine. Dışarıda yine görüşmek üzere.
Bye bye.
Of. Tutturdular bir fotoğrafta fotoğraf, fotoğrafta fotoğraf. Sanki bana nereye geldiler? Allah'ınızı seviyorsanız. on dakikadır burada mal gibi bekliyorum. Mal gibi. Ne var? Fotoğraf çekileceklermiş. La Allah Allah. Bakın bakın hareketlere. Fotoğraf çekiyorlar. Verdikleri pozun aynısını beş kere daha veriyorlar. Bir tane bir tane pozisyonda kalın çekeyim. Ya Allah Allah. Ha, o da geçti. Aha.
Evet arkadaşlar, yoğun bir istek üzerine Mervoş yine döktürdü ve waffle yaptı.
Evet.
Ne diyorsun bu duruma anne?
Vallahi yiyeceğiz, bakacağız şimdi.
Bir tane
Evet.
İzledikçe canımız çok çekti dedik, bize de yapsın bugün.
Bence kes de bak tadına.
Ay.
Onu da bana yolla.
Tadına şimdi bakacağız.
Şey, dışarıdaki waffle benzemiş mi?
Baba sen ne diyorsun bu duruma? Baba.
Hı.
Amma telefona takılı kaldın ya.
O, bak şöyle bak. Önce şöyle göstereyim mi?
E, çok güzel olmuş, eline sağlık.
Faruk.
Şimdi yiyeceğim, bakacağım bir de tadına, ondan sonra ona da yorum yapacağım.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık, daha yememiş ama. Mantık, mantık, mantık yok ano.
Ano.
Bana yolla tamam mı?
Kesiyorum.
Kes, kes bakayım çabuk kı.
Ama sen
Hızlı kı. Ana ne kadar uyuşuk yemek yiyorsun heri.
Hmm.
Anne, başlamadan sen
Güzel mi?
Eline koluna sağlık, çok güzel.
başlamayacaktın ya.
Yemin et.
Dışarıdakilere benzemiş
Vallahi.
Vallahi de.
mi?
Anneciğim.
Dışarıdakilerden güzel.
Sonra kamera arkasında diyorsun ki güzel olmadı.
Hayır.
Eee. <laughs>
Hayır, ben de denemek istiyorum da.
Hiç öyle demedim. Hayır, hayır.
Hadi dene çabuk, hızlı hı hı.
Vallahi yiyen söylesin bakalım kızım.
Bozamıyorum.
Hı.
Bozamıyor musun?
Bozamıyorum kuzen. Şu güzelliğe baksana bir göster.
Ee, ben sana
Sensiz yenilmez.
Bak şöyle.
Bir dahakine daha güzel yapacağım Okan.
Şu tabii.
Zaten güzel, daha ne istiyorsun yenge?
Çok güzel ya.
Hmm.
Neyse ben de daha dayanamıyorum.
Daha güzel olabilir.
Bir hemen şöyle bir gömüleyim.
Bir de benimkine bak.
Kendimi bildiğim için konuşuyorum. Daha güzel olabilir.
Tekrardan görüşürüz.
Vallahi bir şey değil mi?
Aferin, aferin.
Ne oldu?
Nasıl misafirperversin sen öyle?
Kim o ya?
Sen
Vallahi de.
nasıl güzel çay döküyorsun?
Çok seksi.
Karılı kocalı. Kendin özel tabağını çekmedin ama.
Değil mi?
Geliyor Faruk. Merve geliyor.
Çaylar!
Çaylar.
Çaylar değil, çay.
Ya görüyorsunuz değil mi? Be- waffle'ı yapan benim. Ama beni beklemeyip yiyorlar. Yediler daha doğrusu. Şimdi ben yiyorum.
Benimle mi?
Eline sağlık.
Benimle mi doğdun?
Benimki de böyle işte Nutella'sız. Bana Nutella bırakmadılar diyormuşum. Yok.
Buyur
Evet. Hadi.
Çok güzel, çok güzel.
Görüntü harika, tat mükemmel.
Şu renk cümbüşüne baksana bir gözünü sevdiğim. Neler veriyor vallahi bizler için.
Görüntü harika dedim baba. Gerisi gelmedi.
Görüntü harika, tat mükemmel.
Teşekkür ederim. Okan. Sen ama hiç dışarıda yememişsin. Bu hafta sonu gidiyorsun. Gidemiyorsun. Kapanmıştır. Ama ilk işin dışarıda waffle yemek
Başka ne yapacağım iki tane?
<laughs>
olsun.
Biz bundan sonra ne yemeye karar verdik?
İki tane kaşık. Ne yemeye karar verdik?
Ailecek Korona zupu.
Korona süperi mi?
He.
<laughs> Yok, yarasa süper olsun.
O değil de o değil de bir gün şey yapalım ya.
Korona çorbası yiyoruz artık. Te- telefonumu unuttum. Telefonum nerede?
Çiğ köfte.
Yap.
Of, onu da yerim ben.
Şimdi bir şey diyecektim de unuttum.
Vallahi. Ne?
Kamerayı kapatınca söylerim.
Tamam.
Hayır, millet belki merak edecek ama şimdi.
Belki merak edecekler.
O zaman yorumlara yazsınlar.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Ne yaptık bugün?
Akşam yemeği yedik. Dünkü yoğurt çorbası vardı. Makarna yaptım işte. Ondan sonra hazır pizza vardı. İçine ton balığı bir de şey mısır ekledim. Öyle güzelce yedik. Sonra waffle yaptım. Onu da çok beğendiler herkes. Anneyle babayı uğurladık. Gittiler onlar. Şimdi Faruk hemen video editlemeye başlayacak. Çünkü yarın sabah erkenden kalkmak zorunda. Saat beşte kalkacak.
Bir de Heh.
Bizi... Heh. Ne diyecektin sen?
Bir de uykum geldi.
Ha.
Hmm.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın.
Videolarımızı baştan sona kadar izleyin ve abone olmayı unutmayın.
İzleyin lütfen.
Şuraya bir yere abone bırakacağım.
Söylemiştim zaten, neyse.
Neyse, her neyse işte.
Hayırlı geceler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Tuttuğunuz altın olsun. <laughs>
<laughs> Bye bye.